Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizler için araziye çıktık ve bir video hazırladık. İki farklı markanın iki farklı modelini inceledik. Bunlar aksiyon kameraları. Kamera arkasında bulunan İsmail Eroğlu'nun tercihi olan Insta üç yüz altmış X üç modelini, benim tercihim olan GoPro Hero on iki Black modeli. Biz bunları tercih ederken ben kask kamerası olarak kullandığım için GoPro'yu tercih ettim. İsmail ise motosıklet kamerası kullandığı için Insta üç yüz altmış tercih etti. Bunun sebebi ise Insta üç yüz altmış aynı anda siz bir yere odaklansanız dahi arkanızı, yukarınızı, sağınızı, solunuzu ve aşağınızdaki bütün görüntüleri kaydedebiliyor. Bunu telefonunuzdaki uygulamadan çok basit bir şekilde ayarlayıp çıktısını alıp paylaşabiliyorsunuz. Hero on iki modelinde ise maalesef böyle bir seçenek yok. Sadece balık gözü dediğimiz açıyla önünüzde gördüğünüz veya kafanızı kaskla nereye çevirirseniz gördüğünüz açıyı kaydedersiniz. Biz kendi tercihlerimiz bu yönde oldu. Çok fazla teknik detaylarda boğulmanın anlamı yok. Size bir video hazırladık. Bu videoda siz de tercihlerinizi ne yönde kullanmanız gerektiğini görebilirsiniz. İyi seyirler dileriz.
Şimdi sizlere Insta üç yüz altmışın en önemli özelliğinden bahsedeceğim. Ben GoPro ve Insta üç yüz altmışta çektiğim yüz elli derecelik standart açıları daha profesyonel bir montaj programında editliyorum. Ama Insta üç yüz altmışın en büyük özelliği olan üç yüz altmış derecelik açılı kaydı kendi programımda çok kısa bir şekilde editleyip size bir kareyi göstermek istiyorum. Fikir olması için hemen Open Files'tan bir tane kayıtlı görüntüyü açıyorum. Bu gördüğünüz kayıt üç yüz altmış derece. Mouse ile her yere çevirebiliyorum. Açısını, yükseklik, alçaklık ve yönünü belirleyebiliyorum. Şimdi bu videoda İsmail benim yanımdan geçti. Benim arkam dönük ve İsmail'i görmedim. Ben arkamdan geleni görmek istiyorum kayıtta. Bir tane add key ekliyorum. Hemen add key'de manuel olarak veya şu solda gördüğünüz ayarlardan kendiniz elle de yapabilirsiniz. Kendime çevirdim kaydı.
İsmail'i görmek istiyoruz gelirken. Şu açıdan belki bir tık daha uzaklaştırabilirim. Tamam. Bu açıdan İsmail'in gelişini ve daha sonra tekrar yola dönüşümü izleyeceğim. Buraya bir keyframe ekledim. Bunu aşağı indirdim. Devam ediyorum. İsmail geçti. Daha sonra yola dönmek istiyorum. Bir keyframe daha ekliyorum. Ve bunu yola çeviriyorum. İstediğim açıyı ayarlayıp ve bu şekilde devam etmek istiyorum. Şimdi bu çok basit bir ayarlamayla Insta üç yüz altmışın en büyük özelliğini hemen sizlere göstereyim. Şimdi yola bakıyorum. Arkamdan İsmail geliyor. İzleyelim. Geri döndüm. İsmail geçti. Onun geçişini gördüm ve tekrar yola bakıyorum. Insta üç yüz altmışın en büyük özelliği GoPro'ya göre bence bu.